Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi Allah cezamı versin ya. Abi ne oluyor ya? Ay kafamı yapayım ya. Abi dur arkadaşlar, durun. Allah cezanı versin Berk. Heh. Bitti mi, ne oldu? Ama burada bir kayıt falan alalım. Oğlum girsene artık, gir anasını satayım ya. Abi oyun F5 F9'da oyun mu başlar arkadaş? Ulan kafayı yedirtir bu oyun. Yemin ederim kafayı yedirtir bu oyun ya. Lan nerede? Abi tıklıyorum tıklıyorum, o da olmuyor. Baksanıza. Dur video izleyeceğim. Arkadaşlar kıracağız. Ama benim canım yok bu arada. Hiç. Bu arada benim hiç canım yok bu arada. Hı, tamam tamam, anladım olayı ya. Allah! Canım hiç kalmadı ya. Şimdi abi yapamamıştık ya ilk bölümü. Onu yaptık. Şurada bir gidiş var. Bir de yukarıda bir gidiş var. Dur yukarıdaki gidişe bir bakalım. Aa, anahtarımızı aldık. Can falan yok mu lan? Can lazım. Aa bak, bunları kurtarıyoruz biz. Bunlar da öldürüyor bu. Bizi var ya normal halk da öldürüyor. Pezevekler de öldürüyor. Siz bunu zannediyor musunuz? İyi olduklarını. Oğlum bunlar da öldürüyor lan. Ha? Onlar da öldürüyor orada. Yani onu da söyleyeyim. Dikkatinizi cımbızla alın. Bugün spora gidecektim, gidemedim ya.
Dün gece haritalarda geziyordum Kahramanmaraş haritasında. Abi evlere bakıyorum. Bazı apartmanın hiçbiri yoktu mesela. Sokağa giriyordum. 2022'ye alıyordum. Kasım'ın 2022'sine. Allah. Abi 2022 alıyorum ya. Akü. Bu aküleri ne yapacağız şimdi? Akü gösteriyorsa bir bildikleri vardır. O zaman şu aküleri şuraya toplayalım. Bu 1, 2. Bir tane sanki şeyin içinde vardı diye biliyorum. Burada mı gördüm? Aynen. Bu 2, 3. Nereye takacağım? Götüme sokmayacağıma göre aküleri. Am, am sorry, abi ne yapıyorsun? Bir şeyin içine koyacağız ama neyin içine? Dur bakayım. Bakayım var mı diye bakıyorum. Akşamı da bir yayın gelecek. Siz bu videoyu izlerseniz çünkü ben bunları hemen editlemeyerek atıyorum. Çünkü uğraşamam onlarla. 10 10 10 10 20 30 40. 20 30 40. Good good. Ne yapacağımı anlayamadım. Abi çok bu oyun neyi biliyor musunuz? Size şey veriyor. Bu nasıl bir oyun biliyor musun? Abi niye düşüyorsun şuradan? Nasıldı ya? Sırtım kaşınıyor. Unuttum. Abi çünkü oyunu ya videolardan izleyeceksiniz, yapacaksınız. Çünkü anlaşılmıyor. Aa bak burada da varmış. 4. Bir tane daha lazım bize. O nerede acaba? Yoksa 4 tane mi lazım? Belki hiç. Ha, bunları aldım da ben bunları mı koyacağım ya? Hocam bir tanesi burada mı? Arkadaşlar anlayamadım. 1, 2, 3, 4, 5 yok. Nereye sokacağım işte o 5'i diyorsun da ben de onu anlatmaya çalışıyorum. O 5'i biz nereye koyacağız? Asıl soru o. Bu arada kefir aldım. Reklam değildir. Şöyle kefir aldım. Abi güzele benziyor. Bakalım bunun tadı nasılmış. Çilek kokuyor. Resmen.
Bu daha güzelmiş he. Arkadaşlar 2000 tane kefiri var ya o. Güzelmiş. Elim şey oldu, yapış yapış oldu, sulu oldu. Elimi kurutmaya çalışıyorum. Güzelmiş ha. Yalan yok. Lan, bayağı bildim. Bu daha güzelmiş. Bunu beğendim. Arkadaşlar ben harbiden bulamadım şu an. Oğlum ne yapacağız ya? Bir şey yok ki. Ne yapacağımı anlayamadım. Ben bir videoyu tekrar izleyeyim. Arkadaşlar sizi de çok meşgul ediyorum şu anda ama yani adam akıllı göstermiyor ki videoyu. Adam akıllı anlatmıyor ki yani oyunu. Değil de şey yapıyoruz ya. Bulmaca buluyoruz. Bulmaca ha. Abi böyle oyunlar yapmayacaksınız ya. Böyle şeyler yapmayın. Anlamıyoruz o zaman. Kırıldı. Siz burayı görmüyorsunuz abi. Kırıldı. Ha tamam. Beyler anladım. Gördüğünüz gibi şurası açılıyor. Ağırlık koyuyoruz 22 10. Bu arada bu oyun bedava. Onu da söylemiş olayım. Yani böyle Black Mesa'nın yapımcısı gibi yok tekrardan. Bir de Source 2 gelecek ki bakalım ne gibi hikayeler gelecek. Ve çıktık. Haydi binelim. Abi anlamak değil oyunu. Anlamıyorsun ki aynı anasını. Anlasak anlamış oluruz. Haydi bakalım. Bak bak şeyde var ha. Bunlar niye burada acaba? Arka kapıyı kapatmadığım için ön tarafı açılmıyor.
Sanki Left Dead oynuyoruz gibi oldu. Ne yapacağım? Ne yapacağım anlasam biraz anlasam. Oy boynum ağrıdı. Chat boynum ağrıdı. Chat diyorum. Ay YouTube. Ay anlamasını ya. Anlayamıyorum. Ama onun avradını. Biri sıçmış oraya. Ha buldum. Ama yani kefir de. Aynı çilekli süt gibiymiş. Şey yoğurtlu. Çilekli yoğurt. Neresi açıldı ben şimdi anlamadım. Bak yukarıda bir giriş var fark ettiniz mi? Bunu açtık. Ha aşağı ineceğiz aşağı. Aşağıdaki elektriği verdik. Evet. Aşağıdakine elektrik verdik. Aynen. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum gerçekten ne oluyor? Allah! Ananı avrat. Gelme orospu çocuğu gelme gelme. Gelme. Abi. Hadi be.
Ananı sikeyim. Orospu çocukları. Hadi ya. Oğlum ne kadar fazla yaratık var. Gel lan amına kodumun çocuklarını. Sen kimse ananı avradını. Sen de gel. Lan bak var orada, bak buraya gelemiyorlar. Ama hadi. Aa! Abi. Lan orospu çocukları. Öl lan sen de. Aç kapıyı ya. Aç kapıyı. Gardiyan. Ananı avradını sen. Ananı avradını ya. Ananı avradını ya. Tabancayı da doldur. Tabancayı da doldur. Of. Allah. Abi biz öyle bölümlerle gelmiyor. Onlar ne ya öyle? Bir de bitmiyor da ha. Hiçbir yerde adam da yok. Hiçbir yerde adam da yok. Mermim bayağı boşuna gitti ya. Yine başladık. Yine başladık. Ay ananın. Bura 3. Bura kaç geliyor?
Rabbi ya <laughs> Allah'ım ya. Oğlum bir gelecek. Bir bir. Allah Allah. Ne sakıntılı mısın sen ya? Allah Allah. Hiç gelmiyor ya. Bura 15 geliyor. Abi bak bana böyle bayağı abi çok saçma, aşırı saçma ya. Bu insan oyunun silesi geliyor ya. Abi hiçbir şey, ben 5 diyor 1 olacak. Ama 1 olacak, 1 1. Ay ananın avradını ya. Hay 5 yapıyor ya. Sen salak mısın oğlum? Ben oynamıyorum arkadaşlar. Abi şuraya açacaksın alt tarafı ya. Abi harbiden çok sıkmıyor beni ya. Hiçbir şey olmuyor ki ya. Ay ananı. Beyler ben burada videoyu bitireyim. Ben bu oyundan nefret ettim bak. Şu saçma sapan şeyleri yüzünden oynayasım gelmiyor ya.